Merhabalar, bugün 25 Aralık 2021 tarihinden bahsedeceğim sizlere. Bugün oldukça önemli iki gezegen etkileşimi var. Öncelikle sabah saatlerinde Mars'ın Kiron'la üçgeni, yine sabah saatlerinde birkaç saat içerisinde Venüs'ün Plüto'yla kavuşumu söz konusu. Biliyorsunuz Venüs geçtiğimiz ay itibariyle Oğlak Burcu'nda retro harekete başlamıştı ve Venüs retro hareketine başlamadan hemen önce yine Plüto ile bir kavuşum enerjisi söz konusu olmuştu Aralık ayının başlangıcı itibariyle. Şimdi ise 25 derece Oğlak Burcu'nda Venüs'ün tekrar retro harekete başlayıp Plüto ile kavuşumu, yani 11 Aralık tarihinde başlayan gündemin artık neticelenmek üzere son kez karşımıza çıkacağı önemli bir gökyüzü olayından bahsediyoruz. Venüs-Plüto kavuşumları özellikle güçlü başlangıçlar, büyük dönüşümleri ifade etmekte. Özellikle para piyasaları ile alakalı 11 Aralık tarihinde başlayan konuların, gündemlerin tekrar karşımıza çıkacağını gösteriyor. Bu süreçte özellikle Venüsyen konularda büyük değişimler içerisinde olabiliriz. Nedir bu konular? Aşk, güzellikler, sanat, maddi manevi kaynaklarımız, sahip olduklarımız, ekonomik piyasalar. Bu alanlarda iki haftalık sürecin artık sonuna gelindiğini gösteren etkileşimler mevcut. Özellikle öncü burçların son derecelerinde gezegen dizilimleri olanlar 11 Aralık'ta öteledikleri, erteledikleri konuları tekrar değerlendirmek mecburiyetinde kalabilirler. Şimdi burada Venüs-Plüto kavuşumunun açılarına baktığımız zaman Neptün'le 60 derecelik bir açı oluşturduğunu görüyoruz. Burada özellikle hayallerimize kavuşmak adına, hedeflerimize, ideallerimize kavuşmak adına güzel haberler alabileceğimiz, geçmişten başlatmış olduğumuz projelerin tekrar karşımıza çıkabileceği, geçmişteki insanların tekrar kapımızı çalabileceği, bunun yanı sıra aynı zamanda hayal kırıklıklarımızı, geçmişteki hayal kırıklıklarımızı telafi etmek adına farklı imkan ve olanaklarla karşılaşabileceğimizi gösteren bir etkileşim söz konusu. Aynı zamanda iki jenerasyon gezegeninin bu kombinasyonuyla beraber hayatımıza iyilikleri ve güzellikleri çekebilecek çok güçlü manevi enerjilerinde olduğunu söyleyebilirim. Burada tabii Venüs'ün retro olmasından ötürü konunun biraz daha geçmişe dayandığı ve yeni bir gündemi başlatmak adına çok da uygun bir süreçte olunmadığını ifade etsek yanlış olmayacaktır. Ancak yine bu iki haftalık döngü içerisinde yaşamış olduklarımızı değerlendirerek artık tamamen çözüp ve hayallerimize ilerlememiz gerekiyor bu bağlamda. Bu kavuşumun aynı zamanda Merkür'le 8 derecelik bir kavuşum orbu söz konusu olacak. Özellikle iletişim kanallarının oldukça aktif bir şekilde çalışacağını söyleyebiliriz. Güzel haberler gelebilir. Geçmişten tekrar gündemlerin, haberlerin karşımıza çıkacağını söylüyorum. Yeni anlaşmalar olmasa da geçmişteki anlaşmaların revize edilmesi, gözden geçirilmesi söz konusu olabilir. Arkadaşlıklar, yakın çevre ilişkileri, kardeşler, kuzenler, onlarla diyaloglar ve onların hayatındaki önemli gelişmeler de yine gündemimizde olacak gibi gözüküyor. Bunun yanı sıra Özellikle maddi anlamda şans noktasıyla kare görünüm yapan venüs plüto kavuşumu büyük riskler almamamız gerektiğini gösteriyor arkadaşlar. Çünkü şans noktası haritamızda özellikle maddi getiri sağlayacağımız alanları sembolize etmiş olduğundan bu alanda şans elde etmek adına sınırları fazla zorlamamamız gerekiyor. Çünkü bu dönemde alacağımız risklerin sonrasında retro bitiminden itibaren Şubat ayı itibariyle çözümlenmek üzere karşımıza çıkacağını söyleyebilirim. Burada artık Jüpiter'in 29 derece Kova burcuna kadar ilerleyişi bir yılın özetini geçiren enerjileri ifade ediyor. Dolayısıyla artık Aralık sonu itibariyle hem Satürn-Uranüs karesinin yeniden kesinleşmesi hem Jüpiter'in artık yavaş yavaş burç değiştirmeye hazırlanması, bunun yanı sıra bu ay içerisinde meydana gelen iki venüs plüto kavuşumu odak noktalarımızın değişeceğini ve artık gündemimizin 2022'ye girerken tamamen farklılaşacağını gösteriyor. Ancak yine de bu hafta itibariyle özellikle bu kavuşumla beraber geçmişte kalan problemleri de çözüme kavuşturabilmeliyiz. Bugün aynı zamanda sabah saatlerinde Mars'ın Kiron'la üçgen açısı kesinleşecek. Mars 8 derece Yay burcunda, Kiron 8 derece Koç burcunda bulunmakta. Özellikle ateş gruplarının, hava gruplarının ilk 10 derecesine güzel etkileşimler dağıtacak bir görünümden bahsediyoruz. Bunun yanı sıra aynı zamanda bu üçgen açının vertex'te de güzel bir açısı oluşacak ve burada büyük ateş üçgeninin oluştuğunu görüyoruz. Jüpiter Balık burcuna geçmeden hemen evvel geçmişteki yaralarımızı iyileştirebilmek adına kadersel destekler aldığımızı gösteren bir etkileşim bu arkadaşlar. Özellikle burada tesadüfen karşımıza çıkan durumlar, hızlı gelişmeler bir şekilde geçmişteki yaralarımızı telafi etmek, iyileştirmek adına bir takım mesajlar sunacak gibi gözüküyor. Venüs plüto kavuşumuyla beraber hayatımıza bomba etkisiyle giren konu her neyse bir taraftan da iyileşen, şifalanan bir yönümüz de var. Burada Mars'ın Satürn'le pozitif kontağına bakacak olursak özellikle bu dönemde hayatımıza hızlı giren ve hiç beklemediğimiz anda karşımıza çıkan konu, durum her neyse aslında bu durumun hayatımızda bir şekilde uzun vadeye yayılan bir etkisi olacağını gösteriyor. Yani ne kadar hızlı başlamış olsa da, ne kadar hesapta, kitapta olmasa da bu konu haritadan gördüğümüz üzere bu konunun uzun vadeli bir şekilde hayatımızda bulunacağı, istikrarlı bir şekilde devam edeceğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, gökyüzünde oğlak enerjileri hakimken bir tarafta ateş enerjilerinin etkileşimiyle beraber aslında güçlü başlangıçlar adına da Merkür Retrosu'nun hemen öncesinde gökyüzü sistem bizi destekliyor olacak. Tüm bunların yanı sıra Güneş'in, Ay'ın ve Uranüs'ün yine 25 Aralık tarihinde çok güzel bir üçgen açı oluşturduğunu görüyoruz. Yine Oğlak Burcu'nun ilk derecesinde, Boğa Burcu'nun ilk derecelerinde ve yine Başak Burcu'nun ilk derecelerinde, yani hem büyük ateş üçgeninin hem de büyük toprak üçgeninin oluştuğu bir günden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu nedenle bu konu her ne kadar hızlı başlayan ve büyük bir girişim olmuş olsa da aynı zamanda sağlam, güvenilir zemine dayanan bir özelliği de var arkadaşlar. Yani çabuk yanan ancak çabuk sönmeyen bir etkileşimden bahsediyoruz. Ancak tüm bunlar meydana gelirken haftalık yorumlarda da bahsetmiş olduğum gibi Jüpiter'in bu hafta itibariyle meydana getirdiği kare açı, ay düğümleriyle meydana getirmiş olduğu açıya bakacak olursak artık 1,5 yıl boyunca göremediğimiz, anlayamadığımız, hayatımızda değiştirmeye direnç gösterdiğimiz hangi konular varsa bunlar artık çok büyük bir şekilde karşımıza çıkacak arkadaşlar. Evet, bir taraftan güzel başlangıçlar adına sistem bizi destekliyor. Hayatımızda açılan yaraları şifalandırmak adına bir takım kadersel olanaklar da karşımıza çıkıyor. Ancak bizim değiştirmemiz ve bizim çaba göstermemiz gereken alanlarda hali hazırda mücadelemizi veremediysek şayet bu konuda artık gerçekten bizi büyük bir sıkıntıya sokacak gibi gözüküyor. Bu hafta itibariyle yine 25 Aralık tarihinde bu etkiyi de yoğun bir derecede hissedeceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yıl bitiyor ancak bir taraftan 1,5 yıllık döngüyü kapatmamız bizden istenirken bir taraftan da yeni değişkenlere adapte olmamız isteniyor arkadaşlar. Hayatımızda önemli kırılmalar yaşayacağımız bir etkileşimden bahsediyoruz. Venüs-Plüto kavuşumuyla beraber zaten Satürn-Uranüs karesinin hali hazırda etkisini hissederken bir taraftan gökyüzündeki büyük üçgenlerde aslında sistemin bizim yanımızda olduğunu, bizi desteklediğini ve hayatımızda bir şeyler ters gidiyormuş gibi düşünürken aslında başka taraflardan, beklemediğimiz yerlerden de karşımıza fırsatların çıktığını gösteriyor. Dolayısıyla karşımıza çıkan her neyse bunu bir şekilde kabul etmeli ve artık bize hizmet etmeyen, sürüncemede bırakan konuları da arkamızda bırakabilme becerisini geliştirebilmeliyiz. Gökyüzünün mesajı özetle budur, ancak 25 Aralık gününün özellikle bu kadar yoğun enerjiler içerisinde olması bugünün etkilerini çok yoğun bir şekilde hissedeceğimizi gösteriyor. Zaten biliyorsunuz ki 24 Aralık tarihinde de Satürn-Uranüs karesi kesinleşmişti. Yani 25 Aralık gerçekten çok yoğun enerjileri barındırmakta arkadaşlar. Evet, böyle kısa bir video çekmek istedim sizlere. Umarım faydalı olmuştur. 2021 senesi boyunca Satürn-Uranüs karesi ile beraber hangi gerilimleri yaşadınız yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.